Şu Lotus markasının böyle tekli bisküvilerini görünce önce bir <laughs> sinirlendim. Çünkü bu paketler hem çok fazla atık çıkarıyor hem de fiyatına yansıyor. Ama kurulduğundan beri bu mantıkla ilerlediği için bir tık acaba olabilir mi diye düşündüm. Lotus markası 1932'de Belçika'da kuruluyor. Jean Emile Henry isimli 3 kardeş tarafından kurulmuş. Hatta ismi Jean tarafından saflığı simgeleyen bir çiçekten esinlenildiği için Lotus olmuş. Minnoş ya, kesin küçük kardeş. <laughs> Kardeşler 1950'lerde Lotus bisküvilerini tek tek paketlemeye başlamışlar. Belçika'daki catering işletmeleriyle anlaşmışlar. Lotus bisküvileri kahvenin yanında servis edilmeye başlanmış. Kısa sürede komşu ülkelere de yayılmış. 1970'lerde de ürünlerine kek ve pasta eklenmiş ve o dönemde önceden paketlenmiş pastalar bayağı revaçta olmuş. Biscoff da Lotus'un en çok satan ürünlerinden biriymiş. Bu arada isminin anlamı biscuit ve coffee'den geliyor. Yani kahve yanına bisküvi mantığını direkt bu isimle zaten oluşturmuşlar. Ambalajı bende güzel ve nostaljik bir his bıraktı. Yani sade, öz, fazla konuşmuyor. Ürünü göstermiş, ismini göstermiş, gramajı belli, o kadar. <laughs> Kırmızı renk zaten anlamını biliyorsunuz, açlık hissi. Bu arada çok <laughs> fakirce olacak ama finger bisküviler vardı. O muhtemelen Lotus'tan etkilenmiş. Tipi falan aynı böyleydi ama tadı alakası yok. Bu paket içinde paket olması, yani tek tek paketlenmesi konusu evet, marka kurulduğunda böyle satmış olabilir. Ama düşününce bana yine de çok mantıksız geliyor şu an için. Yani daha küçük paketlerle, daha az adetlerle yapılabilir ki açıldığında hemen hani bozulmasın. Yani yapmaya çalıştıkları o premium hissiyatı anlıyorum. Starbucks'ta kahve yanına verilen o küçük Lotus bisküvi nasıl hissettiriliyorsa evde de aynı şekilde o ritüeli yaşatmaya çalışıyorlar. Ama yani çok ambalaj, çok plastik anneciğim. Çok, yani dünya bu atık konusunu çözmeye çalışırken burada ekstra ekstra <laughs> atık olma konusu bilmiyorum. Bu arada ben tadına bayılıyorum. <laughs> Yani lattelerde, pastanın üstünde falan aşırı hoşuma gidiyor. Ama bu paket konusu biraz düşündürdü. <laughs> Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.